Atasözlerimiz, deyimlerimiz hep bel altı. Akıl verdik deliye, geldi koydu götüme. Besle yetimi, siksin götünü. Yani vurdurmaya bu kadar meraklı bir millet ben görmedim ya. Gerçekten söylüyorum. Bir de bir laf var. Senin etin ne, budun ne? Budum deliye ve yetime göre gayet makul bence. Öyle görünüyor bu atasözlerinden yani. O senin etin ne budun ne lafında da sanki birazdan yemeğim yapılacakmış gibi hissediyorum yani. Bir de yetimler, abi yetimler niye bu kadar sikici görünüyor ya? Besle yetimi siksin götünü. Yetim garibandır abi. Bunlar ne kadar acımasız laflar. Gerçek söylüyorum yani. Kadınlar eşofman giyen erkeklerden nefret ediyor. Ben de o sırada eşofmanımı giymişim ve kafamı eğip şarkımı söylüyorum. Es, nereye istersen, nerede çok sevdiysen. Hem bir atasözü var, ben buldum bunu. Ne olursan ol, önce rahat ol. Rahatlık da oradan başlıyor. Elektrik kesilince zengin powerbank nerede diye sorar. Fakir direkt mum sorar. Bu bir reflekstir. Fakir evinde alınan telefonun kutusu yıllarca saklanır. Ve sanki o kutudan bir fayda gelecekmiş gibi. Kışın zengin kar tatili yapar, orada kayar. Fakir ancak minibüste yer vermek için kayar. Zenginler yazın tatile çıkar, fakir balkona çıkar. Daha fakir olan ise ancak tuvalete çıkar. Zenginlik arttıkça etin pişme oranı da azalır arkadaşlar. Çok zenginler çok az pişmiş etler severken fakirlik arttığında et çok pişmiş olur. Buna örnek verecek olursak sushi. Siz hiçbir fakirin sushi yediğini görmemişsinizdir. Ama zenginler sushi yer. Neden? Çünkü çiğ balık. Az pişmiş et zenginin en önemli ürünüdür.